Herkese merhaba. Bu hafta gazeteci Ergun Babahan'la birlikteyiz. Ergun Babahan merhaba.
Merhaba.
C H P toz duman. Neler oluyor ya? Ben gerçekten yorumlarını merak ediyorum. Eski duayen bir gazeteci olarak. Şimdi İmamoğlu ve C H P'nin üstü, üst düzey isimleri. Üst düzey isimleri, yani genel başkan yardımcıları, parti sözcüsü, şuyu buyu. Zoom toplantısı yaparken yakalandılar. Yani sızdırıldı bu Zoom toplantısı İmamoğlu başkanlığında. Şimdi bu şey, sen bu videoyu nasıl değerlendiriyorsun? Bu bir Kılıçdaroğlu'na darbe toplantısı mı ki YouTube'da sızdıran kişi kimse bu bir Kılıçdaroğlu'na darbe toplantısı diye verdi bunu YouTube'da. Ne diyorsun?
Yani İmamoğlu T yirmi dörtte okuduğuma göre İmamoğlu ve ekibi Selin Saye Bök'ten, Böke'den şüpheleniyormuş ama bir de kimliği belli olmayan bir on dördüncü katılımcı varmış.
Böke.
Yüzü görünmüyor. Bir fotoğraf var sadece. E, o da olabilir deniyor ama şimdi ağır bir yıkımın ardından e, bir partide arayış olması, kadro yönetim kadrosunun, yani doğal olan böyle bir yenilginin ardından genel başkanın istifa etmesi ve bir yenilenmeye izin vermesi. İşte en son Yunanistan'da Syriza ağır mağlubiyetinin ardından parti lideri bıraktı. E, yeni bir dönemin açılmasına fırsat verdi. İngiltere'de oluyor, Amerika'da, her yerde bu böyle.
Yani Kılıçdaroğlu istifa mı etmeliydi? Onun getirdiği bir sonuç mu diyorsun?
E tabii yani ama burada sıkıntı tabii şimdi dönüp o videoda konuşulanlara, tartışılanlara, üsluba, katılımcıların atletli olmasına falan bakınca bu parti tükenmiş yani. Birbirlerine saygıları yok. Sadece koltuk kavgası var. Yani bir kendine, yani hiçbir zaman öyle olmadı ama demokratik sol, sosyal demokrat diyen bir partinin e, yönetim değişikliğinin bu üslupla, bu düzeyde olmaması lazım. Ama zaten e, e, yönetimin e, oynayan kişi de sosyal demokrat karakterde biri değil, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Sağ siyasetten geliyor. Yani Türkiye'nin sıkıntısı siyasetin e, C H P dahil her geçen gün daha da sağa kaymasından kaynaklanıyor.
Şimdi peki babam, buradaki tartışma şu. Bu toplantı etik mi değil mi meselesi var. Bu konuyla ilgili Faik Öztrak dedi ki etik olmayan toplantıyı doğru bulmuyoruz dedi Kılıçdaroğlu tarafı. Ve buna karşı Engin Altay da bu toplantı etik olmayan toplantı ne demek? Akla kâr değil, partinin içinde olduğu hali nereye konuşacağız? Tabii ki biz bunu konuşacağız diyor. Bu toplantı sence etik mi değil mi?
E, elbette etik yani sen bir siyasi partisi, askeri kurul değil ki yani sonuç itibariyle e, sen bir parti üyesiysen par, yani şey olarak konuşuyorum, teorik olarak e, partide işlerin yolunda gitmediğini, partinin savrulduğunu düşünüyorsan e, bir e, hareket başlatıp e, arkadaşlarınla, seninle aynı düşüncede olduğunu düşündüğün insanlarla bir araya gelip bir yol haritası hazırlama girişiminde bulunman gayet doğal.
Neden etik?
Yani bir parti genel başkanı
Ama bu, bu gizli junta yap, junta yapısı gibi, yani bunu şimdi mesela bunlar parti sözcüsü var içerisinde, genel başkan yardımcısı var. Her salı grup toplantısında Kılıçdaroğlu'nu alkışlayan isimler bunlar. Yani açık ve net ekranının karşısına çıkıp kardeşim biz Kılıçdaroğlu'nu istemiyoruz. Biz yönetim değişikliği istiyoruz. Biz İmamoğlu ile beraber, beraber bir hareket başlatıyoruz demeleri gerekmiyor muydu? Neden ikili oynadılar böyle?
yani ama bir hazırlık yapmaları lazım. Birdenbire çıkıp bu da şey gibi e, Don Kişot gibi yani bir yol haritası çizip belki de anlaşamayacaklar İmamoğlu'yla da. Yani onu da bilmiyorlar ki, oturup konuşuyorlar. Bundan yani bir siyasi partide bir arayış varsa insanların bir araya gelip konuşmaları, tartışmaları, bir çözüm yolu aramaları, bir de genel başkan koltuğa yapışmış gitmiyor. Etraf, yani etik olmayan orada,
Yani bu kaçak güreşme olarak da tanımlandı. Yani sen bunu, bu işi kaçak gü, gü,
yani C H P için öyle tabii yani ahlaki bir tavrı olan parti değil ki C H P hiçbir konuda.
Hı. Yani sen bunu kaçak bir kaçak dövüş olarak, güreşme olarak görmüyorsun, anladım. Yani öyle mi görüyorsun? Çünkü yani bunu parti içerisinde, resmi kurullarda yapacağım mücadeleyi sanki bir junta kuruyormuşçasına.
Yok, yani parti içi hizip diyelim biz buna. Junta ağır olur.
Hı hı.
Ee, yani parti içinde C H P'de hep hizipler vardı. Bu, yani bu e, koltuğa yapışmış bir genel başkan ve çevresine karşı açılmış bir şey. Ama sıkıntı burada yani C H P'nin bunu e, tabanına yayamaması, e, partililerle paylaşıp alttan gelen bir dalga olarak yükseltememesi. Yani C H P hep elitlerin partisi, yukarıdan belirleniyor her şey. Parti tabanının e, ya da şeyinin işte bugün Türkiye'de e, ağır bir seçim yenilgisinin ardından insanlar darmadağın oldu. Onun üstüne de bu inanılmaz zamlar, e, kur artışı vesaire geldi.
Her şey kötüye gidiyor ve insanlar öfkeli ve çaresiz. Bu öfke ve çaresizliği yönetecek bir siyasi akıl, bir irade yok Türkiye'de.
Hı.
Mesele oradan kaynaklı.
Burada Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, İmamoğlu bu konuyla ilgili bir işte çıktı ekranların karşısına. Bu sızınca bu görüntüler. Çıktı dedi ki ya ne var dedi, bundan doğal ne olabilir? Ben dedi parti yetkilileriyle partimi konuşuyorum dedi. Ve bunun gibi daha çok toplantı yaptık dedi ve yapacağız da dedi. Yani hiç öyle geri vites yok. İleri vites.
E zaten Kılıçdaroğlu'yla konuştuğunda da başa baş tahmin ediyorum ki orada e, istifasını ve kongreye, kurultaya götürmesini istedi partiye. Yani e, Kılıçdaroğlu bunu taşıyamaz.
Hı hı.
Dar, darmadağın bir şey. Yani batık bir banka gibi yüzdürüyorlar.
Hı hı. Peki şimdi bundan sonra ne olacak sorusunu biraz sonra sorayım ama bunu kim sızdırmış olabilir? Yani şu anda şey de bir bakıyorum havuz medyasına, iktidar e, saray medyasını e, bayağı keyifli olay. Yani böyle kedinin fareyle oynadığı gibi adeta bir halleri var. E, bu nasıl sızar? Sence bu bir parti içi operasyon mu yoksa iktidarın e, C H P'deki bu ikilemi körüklemek için ortaya koyduğu bir operasyon mu?
Yani İmamoğlu'nu C H P'de lider görmek istemeyen ciddi bir C H P tabanı olduğunu ya da yönetim kadrosu olduğunu biliyoruz. Yani oradan da kaynaklı olabilir. Parti içinden olması da muhtemel ama bu partinin zaten yüzde ellisi devletle iltisaklı, yani işte o e, isim vermeyeyim ama bir sürü o toplantıya katılan isimler de işte e, sef- nerede o Seferberlik Dairesi mi Ecevit'in ilk gündeme getirdiği yetmiş Tetkik Kurulu üyesi, şehirlerinde o kurumun.
Seferberlik Tetkik Kurulu.
Yani Ecevit onu fark ettiği zaman, C H P'nin aslında bir kontrgerilla partisi olduğunu anladığı zaman C H P ile koptuğuna inanıyorum ben. Onu dile getirmedi. Yani M H P il başkanı oranın üyesiymiş diyor Samsun'a mı Ordu'ya gittiğinde. Adam diyor ki kendi partisinin il başkanının aynı kurulda olduğunu, aynı görevde olduğunu bilmiyordu yazık diyor. Ee, yani C H P karakol dediğimiz e, Kurtuluş Savaşı sırasında e, İttihat Terakki'nin oluşturduğu yapının e, parti haline gelmiş hali.
Hı hı.
Yani e, aslında o sefer görev, Seferberlik Tetkik Kurulu, Gladio vesaire hepsi C H P, İttihat Terakki'nin C H P'ye devrettiği örgütlenme modelinin aslında belki de Türkiye tarafından NATO'ya ödünç verilmiş modeli. C H P de bunun temeli.
Senin senin kanaatın daha çok e, devlet yapılan devlet operasyonu mu yoksa C H P, gerçi C H P devlet hani iç içe olduğunu da ifade ettin ama yani Kılıçdaroğlu taraftarlarının bu konudaki elli onları böyle suçüstü tırnak içerisinde yakalamak ve olayı patlatmak amaçlı bir organizasyonu olabilir mi bu sızma işi?
Yani Kılıçdaroğlu'na da çok faydası yok. Çünkü çaresizliğini de gösteriyor Kemal Bey'in.
Hmm.
Yani şimdi sen güçlü bir parti lideri olsan ve bu senin deyiminle bir junta, darbe girişimi ise partilerde buna böyle diyemeyiz. Çünkü genel başkanı devirme hakkı eğer bir parti demokratik bir parti ise her üyenin hakkı yani.
Hakkıdır.
Memnun değilsen toplantı yaparsın, görüşürsün, bir hareket oluşturursun ve olgunlaşıncaya kadar da bunu gizli yapmaya çalışırsın.
Tabii. Ha, bu normaldir bu gizlilik.
E yani normal çünkü bir yola çıkıyorsun. Ee, bunu yani Fenerbahçe'de bugün Ali Koç'tan memnun olmayan biri de çıksa seneye kongre var, şimdiden başlasa ya da olağanüstü kongre çağrısı yapacaksa bir hazırlık yapması, kendisiyle yola çıkacak, para verecek bir takım insanları bulması lazım. E, C H P'de de bu böyle. Ama genel başkan da o zaman bir bunu parti içi e, şeye aykırı, hukuka aykırı diye e, değerlendirip disiplin önlemleri alabilir.
Olağan bir süreç yani. Hı.
İşte güven oyu isteyebilir Özgür Özel falan gibi isimler için ve görevlerinden alabilir ama onu yapacak gücü yok şu anda Kemal Bey'in. E, bu tabii yani zaten Erdoğan C H P'yi bitirmiş, tüketmiş vaziyette iktidara yalıyor. Yani bunca zam, e, ekonomideki çöküş, işte şimdi obüs fabrikası da Katarlılara satılmış galiba bir tane.
Hı hı.
Bunları konuşmuyor Türkiye. C H P'de ne oluyor tartışıyor.
Hı hı.
Yani C H P o kadar dağılmış ve tükenmiş bir parti ki emekli, emekli, emekli diyorlar. Emekli maaşlarının yüzde yirmi beş arttırılmasının konuşulduğu meclis toplantısında C H P yok.
Evet.
Yani muhalefetin çoğu yok da C H P hiç yok.
Yok. Tabii.
Bodrum'da çünkü tatilde, Marmaris'te bir iş adamının teknesinde geziyorlar, tozuyorlar.
Hı hı. Bugün işte M Y K toplantısı oldu C H P'de. Ee, Kılıçdaroğlu başkanlığında Özgür Özel bu Zoom toplantısına katılanlardan ki Özgür Özel de varmış yani orada. E, ve gene C H P Grup Başkan Vekili e, Gökhan Günaydın ki o da Zoom toplantısında o
Evet. Özgür Özel biliyorsun İsmail Kahraman'ın silah arkadaşı on beş Temmuz'dan sonra.
Ha, Saadet Partisi. Ha, şimdi o milli görüş gömleğini giydim muhabbeti falan filan.
Evet.
Halbuki dedim ben yani rejim hepinize aynı gömleği giydirir sizin.
Hayır, bunlar aynı rejimin hep ilk günden beri söylüyorum.
Ha,
Biri İslamcı, biri daha seküler kanadı ama aynı damar. İttihat Terakki damarı, silah arkadaşı bunlar.
aynı damar. Silah arkadaşı bunlar.
Türklere ve sonradan eklemlendi cemaate karşı.
Peki bu iki isim M Y K toplantısına katılmadı. Ee, sence sürpriz mi? Zoom toplantısı katılımcılarıydı bunlar. Ee, ne diyorsun katılmamalarını ve bundan sonraki süreçte yani Kılıçdaroğlu arkadaş madem benim aleyhime bir işler çeviriyordunuz arkadan, benim yüzüme karşı öyle demiyordunuz. Ha, yüzüne karşı bir şey dediklerini hiç görmedik ekranlarda. Arkadan iş çeviriyordunuz madem kardeşim istifanızı verin der mi?
Yani şimdi bu şartlarda onların kendilerinin istifa etmesi gerek. Yani merkez bu toplantılara katılmayacak, soğusun diye bekle, soğusun ve unutulsun diye bekleyebilirler. Çünkü Ekim'e kadar mı tatil meclis? Ee, o vakte kadar e, olaylar unutulur, yeniden şey olabilir diye beklenti de olabilir.
Galiba tam bilemiyorum. Hı.
Yani Türkiye burası. Ahlaki ve cesur davranışların, tutarlı bir siyasetin izlendiği bir ülke değil, her şey çürümüş. En çok da muhalefeti çürüdüğü için A K P bütün bu rezilliğe rağmen A K P ve Erdoğan hala e, seçim kazanıyor. Büyük ihtimalle İstanbul, Ankara'yı da alacaklar yani.
Peki burada şimdi Kılıçdaroğlu'nun bu hamleye nasıl bir hamle yapacağı konusunda nerede duracağı, yani bir A şıkkı komple C H P'den istifalarını istemesi veya ihraç istemesi arkasından veya bu mümkün değil.
Mümkün değil.
Bunu, bunu Bolu, Beli, Bolu Bey'ine de yapamadı. Bunu belediye başkanı da yapamamıştı. Tanju kimdi o?
Özcan.
Özcan, ona da yapamadı. Peki disipline gönderme gibi veya partideki görevlerinden, yani grup başkan vekili, grup başkanı, parti sözcüsü, genel başkan yardımcısı gibi ciddi üst düzey görevleri olan isimler bunlar. Yani oradaki görevlerinden istifalarını ister mi? A şıkkı. B şıkkı, bu isimler artık kardeşim biz orada genel başkan yardımcısı olarak, sözcüsü olarak duramayız. Biz istifa ediyoruz derler mi önümüzdeki saatlerde ve günlerde? Ne yaparlar sence? Ne diyorsun?
Sen İsveç'te çok yaşamışsın. <laughs> Artık.
<laughs>
<laughs> Avrupalı gibi.
Fazla etik, fazla etik.
Fazla etik düşünüyorsun.
<laughs> Biraz kaşar siyaseti açısından <laughs> ne diyorsun?
Yani şart burası ve C H P yani. Ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun onları atacak, e, istifaya davet edecek gücü var. Onları, ne de onların oturdukları koltuğu bırakma niyeti var.
Hı hı.
Yani yazın geçmesini beklerler. Alttan alta, içten içe işte bir grup e, mücadele eder. E, böyle gider yani. Türkiye'de hiçbir şey değişmez. Ya İmamoğlu gelse de değişmez.
Değişmez.
Onu görmek lazım.
Peki İmamoğlu ne olacak şimdi? Şimdi bir C H P şu aşamadan sonra eğer Kılıçdaroğlu ayakta kalırsa İmamoğlu belediye başkan adayı tekrar gösterecek mi? Gösterir mi şu aşamadan sonra? Ona bir C H P'de bir pozisyon verir mi şu aşamadan sonra? Yoksa kendini mi?
Ya İmamoğlu'nun biraz korkak bezirgan tarafı var. Yani Mart'a kadar süresi var. Yani İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni kaybetmesi yüzde doksan ihtimal şu, bugünkü görüntüde. Ee, yani çok dağılmış vaziyette muhalefet.
Yani parti onu artık aday da göstermez.
Şimdi orta
Yani aday gösterse seçim
gösterir. Gö- bu C H P'de her şey gösterir yani.
olur mu diyorsun?
Yani or- orada sıkıntı yok ama yani şimdi şey ortaya çıktı. Zafer Partisi'ne İçişleri Bakanlığı ve MİT Başkanlığı'nı vermiş Kemal Kılıçdaroğlu.
Yani bunu sen, evet iyi oldu bak bu başlığı açtığın. Şimdi e, Zafer Partisi Ümit Özdağ bu konuda ısrarcı. Elimde metin var diyor.
Yalanlamadı zaten Kılıçdaroğlu.
Belge var diyor.
Şey de yalanlamadı. Ee, Sözcü bugün iki genel başkan arasındaki konuşmaların tartışması doğru değildi. Sanki e, araba alacaklar tatil konuşuyorlar.
Ama ilk konuşmasında reddettiler. Ama
Türkiye'nin geleceğini ilgilendiren.
ama ilk görüşmelerin ilk açıklamasında parti sözcüsü bunu reddetti. Önce reddetti. Bugün artık bunun artık tartışılmasının anlamı yok dedi. Dün de işte Ümit Özdağ da elimde belge var dedi. Karşılıklı mutabakat. O zaman çıkar göstersen de o, o da neyi göstermiyor?
Ümit Özdağ çok ilginç bir adam yani. Şey gibi Doktor Jekyll, mister neydi o? Vardı ya gece gündüz Doktor Jekyll, mister Hyde, gündüz iyi gece canavar.
Ne doktor ya?
Böyle bir gazeteciyle, aklı başında biriyle oturup konuşunca gayet e, düzgün şeyler söylüyor. İşte Avrupa Birliği olmaz, bu kadar mülteci varken şu, e, A K P'nin yani konuşması şey mantıklı ama sokakta siyaset yaparken ırkçı, şövenin, e, çılgın bir adam ve Kürt düşmanı. Yani H D P'yi de terörist gören bir zihniyet. Şimdi bununla oturup İçişleri Bakanlığı gibi Kürtleri çok yakından ilgilendiren, MİT gibi Kürtleri birebir ilgilendiren iki makamı böyle faşizan bir
Ya. Polisi ve jandarmayı ve istihbaratı bu adama vermek.
emanet etmeyi kabul etmiş bir e, genel başkan ve partiye oy vermek o tabanın ne kadar içine siner artık büyük soru işareti.
Sen, ama sen gerçekte vermiştir, sözünü, vaadini vermiştir diyorsun yani.
Kesin vermiştir. Yani şimdi ben Kemal Kılıçdaroğlu olsam böyle bir iddia karşısında eğer yalansa çıkar derim ki Ümit Bey yanlış hatırlıyor, böyle bir şey yok.
Değil mi? Dakikasında çıkıp.
Söylersin yani. Vermiş ki susuyor. Pişkin biri çıktı hakikaten şeyin dediği gibi Fatih Portakal'ın çok değişik.
Ama bu kadar ağır top, yani İçişleri Bakanlığı gibi, MİT gibi bir kurumları e, böyle bir, yani diğer altılı masadaki liderler buna hiç mi itiraz etmiyor?
Evet yani Meral Akşener bir partiye falan hiçbir şey söylemeden yüzde üçlük bir partiye teslim etmeyi kabul ediyor.
Sen yani kesin vardır deyip hiç opsiyon bırakmıyorsun anladığım kadarıyla.
Yok yani bu bence var ki adam çıkıp söylüyor. Yani dobra biri yani Sinan Oğan'a da geçiriyor orada mesela.
Hmm.
Onun da çok ilginç şeyi çıktı biliyorsun. Bedelli askerlik yapmış.
Ha, bedelli askerlik yapmış.
Vatan, millet, Sakarya deyip bedelli askerlik yapmış.
Tarkan'la birlikte.
Yani bedelli askerlik yapmak ayıp bir şey değil.
Ama artistliğini yapmayacaksın onu.
Ama ha artistliği sanki şey gibi e, <laughs> bölgede sıcak çatışmalara girmiş biri gibi konuşuyor konuşunca.
Ha, konuşurken de öyle oluyor tabii.
Ama Türkiye'de de tabii yani bütün siyasetçiler, A K P'lilerin bakıyorsun çocuklarının hepsi bedelli askerlik yapıyor. Yani Türkiye'de ahlaki e, bir duruş yok ve millette de ahlaki bir şey yok ya. E, çürümüş vaziyette Türkiye. Yani bu kadar çürümüşlüğü e, ben altmış üç yaşındayım.
Hı hı.
Yani hiçbir dönemde görmedim.
Hı hı.
Yani ahlaki bir nokta kal
Evet. Bu arkadaki çanlar kimin için çalıyor baba? Onu da söyle bana.
Kılıçdaroğlu <laughs> ve C H P çalıyor.
<laughs> İçin çalıyor.
<laughs> Bu çanlar susmaz. <laughs>
Kılıçdaroğlu için çalıyor diyorsun. Peki Abbas Yolcu mu diyorsun Kılıçdaroğlu için?
Yani e, ne yapacak? Şimdi Mart'a yerel seçimlere kadar direnir en fazla. Yerel seçimlerde ağır bir Antalya dahil kaybedecektir C H P. Yani sahil kasabalarından gelen bilgi, Çeşme'de belediye yok, Marmaris'te yolsuzluk iddiaları uçmuş, Bodrum'da C H P'ye gidiyor çaresizlikten ama bir bağımsız çıkarsa orada bile belki farklı bir tablo çıkabilir.
Hı hı.
Ee, yani C H P'nin yerel yönetimleri de leş.
Evet.
Bir hizmet yapamıyor. Yani İstanbul'da tamam merkez çok e, engelliyor İstanbul'u, Ankara'yı falan ama Ankara Belediyesi daha icraatçı. İstanbul'da metroda vesairede merdivenle, yürüyen merdivenlerin çalışmadığı, pis olduğu falan gibi haberler de geliyor.
Evet. Peki baban son bir kehanet sorusu daha sorayım.
Ee,
Ee, İmamoğlu C H P'nin başına geçebilecek mi? Ne diyorsun?
yani C H P bünyesi İmamoğlu
Ha, geçse ne olur ayrı. Yani geçebilecek mi?
çok emin değilim. Mustafa Sarıgül'e dikkat etmek lazım. O oynuyor gene.
Hadi ya.
Tabii. Yani yaz sıcağında adam hiç asker gibi ne tatile gidiyor ne bir şey.
Sarıgül.
Yani gidiyorsa bile iki gün gidip geliyor, mecliste duruyor, Erzincan'a gidiyor.
Hmm.
Parti disiplinine, genel başkana sahip çıkıyor, görünüyor. Yani parti tabanının ve delegenin hoşuna gidecek her şeyi yapıyor ve
Sanki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne hazırlanıyor gibi geldi bana.
o da olabilir ama genel başkanlığı da bir kenara atmamak lazım. Ee, Büyükşehir'e aday olabilir. Hep kafasında var o bir kenarında. Yani İmamoğlu'nun daha cesur siyaset yapması lazım. Böyle irkek, titrek bir şeyle değil.
Hı hı.
Mart'tan yani yaz sonu bir olağanüstü kurultay toplamayı beceremezse siyasi geleceği ortada kalmaz. Yani bu çıkışı Meral Hanım ona o kadar destek verdiği dönem yapabilseydi Belki de e, Cumhurbaşkanı adayı olabilirdi ama hep e, risk almaktan kaçındı.
Hı hı.
Halbuki siyaset biraz da risk alma sanatı.
Hı hı.
E, şeyde e, İmamoğlu'nda o yok. Yani gözünü karartıp e, gemileri yakamıyor.
Yakamıyor. Hı hı.
E, ama e, bu görüntü şunu gösteriyor. Yani şimdi büyük şehirleri de alacak ve önümüzdeki e, dönemde emekli olduğunda da kendi yerine gösterdiği adayı seçtirebilecek veya beş yıldan önce bir erken seçim şeyiyle Anayasa Mahkemesi'ne yeniden şey Yüksek Seçim Kurulu tekrar aday olabilir dedirterek bir dönem daha yapabilir Erdoğan. Yani Türkiye'nin durumu çok vahim. Yani so, siyasi olayların neler gelişeceğini bilemeyiz ama yani İmamoğlu, şey Kılıçdaroğlu'nun bütün umudu belli ki Erdoğan'ın sağlık durumu, çok yakında erken seçim olabilir derken de millete o yemi oltaya atıyor ama bu yani birinin sağlığından e, kötüleşeceğinden, öleceğinden medet ummak siyaset yapmak değil ki.
Hı. Hı. Tabii. Hı, derken onu kast, onu tam. Tabii. Bir de kaldı ki C H P işte karpuz gibi ikiye bölündü şu anda.
Siyaset yani ikiden fazlaya da bölünmüştür aslında bakma sen.
Hı hı.
Ee, ama e, görüyoruz ki Türkiye'de tek dert milletvekili olmak. Yani e, nasıl bir güçse o herhalde iktidar
yüz kırk yedi bin lira maaş alıyorlarmış emekli milletvekilleri. Yani emekli olup tekrar seçildiğinde, tekrar seçilenler
seçilenler. E, bakınca da işte Faik Öztrak şu falan yani yedinci dönem, altıncı dönem, beşinci dönem e, ve hiçbir faydaları yok.
çok iyi paraya.
Yani ne yapıyorlar? E, gidiyorlar, geliyorlar, el kaldırıyorlar, şey yap, arada bir kavga çıkarıyorlar ama yani orada kritik cümle Türkiye'de kimse üzerinde durmadı. Ee, İsmail Kahraman'la Özgür Özel'in silah arkadaşı olması da yatıyor. Yani çok on beş Temmuz'la ilgili en kritik noktayı herkes es geçti. Ee, o söz e, on beş Temmuz'un aslında ne olduğunu ve o gece neler yaşandığı hakkında C H P'nin en az e, saray kadar C H P'lilerin bir kısmının bilgi sahibi olduğunu gösteriyor.
Evet.
Yani e, her şey de vatan için, devlet için şiarının harekete geçmiş olduğunu görüyoruz orada. Büyük bir ittifak yapılmış İslamcı kanatla laikçi kanat arasında ve Türkiye bu cehenneme sürüklenmiş. Şimdi çıkaramıyorlar ve e, çıkması da mümkün görünmüyor. Yani tamam bu beş seneyi e, fabrikaları satarak, e, Türk Hava Yolları'nın hissesini satarak, askeri bekçilik yaparak Körfez'e geçirebilir ama Türkiye'de e, uzattım mı?
Diyor, devam.
E, vahim bir durum var. Türkiye e, ihracatı rakamı yüksek ama geliri çok düşük. Kiloyla hesaplarsak dünyada Bangladeş, Pakistan'dan bir tık önde kilogram ithalatında, ihracatında. Yani Türkiye bir tır iPhone alabilmek için yüz tır mal ihraç ediyor. Bunun e, yürümesi mümkün değil. Şu anki işte Suriyeliler, Afganlar, Pakistanlılarla e, düşük maliyetli üretimle bunu bir süre daha götürecektir ama e, dünya ile rekabet açısından vahim bir yere gidiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ne olur? Yani eğitim yerlerde. Yani Türkiye'de bugün e, yirmi beş otuz yaşında olsam, gelirim de iyi olsa kesinlikle çocuk yapmazsın. Nerede okutacaksın çocuğunu? E, hangi okula göndereceksin? Hepsi İmam Hatip olmuş ve ne matematik.
İyi okullar da çok iyi, yüksek para.
Onların da artık iyiliği tartışmalı. Yani geçenlerde on beş yirmi gün önce Enka'yı okudum mesela.
Hı hı.
Doğru düzgün öğretmen kalmamış. Ee, düşün ki Türkiye gibi bir ülke e, Bodrum'da otellerin yüzde ellisi doluymuş. Gelmiyor. Yabancı turist, iyi turist de gelmiyor.
Hı hı.
Yani her anlamda bir çöküş var. Medyası zaten ahlaksız. Yani burada ahlaki bir şey yok. Yani dün Bostancı'da sarhoş bir sürücü bisikletle e, orta yaşlı bir adama çarpıp öldürüyor. Ve öldüren katilin yerine başka biri gidip teslim oluyor. Adam belki varlıklı, yanında çalışan birini gönderiyor ve ya adam öldürebiliyorsun Türkiye'de, serbest kalıyorsun. Yani bu artık e, bu yani Kürtlerdi, cemaatti, herkese yapılan ahlaksızlıklar, kötülükler devleti o kadar çürüttü ki artık sokaktaki sıradan insanın da can ve mal güvenliği kalmadı.
Hı hı.
Yani şeye dönüp bakarsan yeni infaz kanununda cinayet işleyen en fazla üç yıl kalacak kapalı cezaevinde.
Evet.
Cinsel suç işleyen hiç kalmayacak. Yani aslında cinsel suçu cezasız hale getirerek kadının özgür giyimine müdahale ortamı hazırlıyorlar.
Hı.
Sen böyle giyinirsen tecavüze uğrarsınlar getiriyorlar hala.
Peki böyle ma- mantı açıp hapisteki yakınına yardım toplayınca o zaman içeridesin.
<laughs> İçeridesin.
<laughs> O zaman içeridesin.
Yani işte bu çürümüşlük.
Evet.
Bunu e, şey yapamazsın. Yani Muaviye ile kıyaslanamaz. Çünkü Muaviye'den sonuçta bir İslam medeniyeti ve imparatorluğu doğdu. Beğensen de beğenmesen de. Buradan bir şey çıkmıyor.
Çıkmayacak. Evet. Peki. Evet baban, yayının sonuna geldik. İçimiz daraldı. <laughs>
Ama şimdi moraller diye de yalan söylemek e, şey değil ama ne yaptı?
Ee, yani muhalefetin hali de ortada. Ha.
İşte Batı ile ilişkileri düzeltti. Silah ambargolarını kaldırttı. Muhtemelen e, I M F'ten e, arka kapıdan bir on on iki milyar dolar I M F koşullarına tam uymadan bir e, kredi dilimi çıkaracak. E, Bilal'in davası açılmayacak. Sizin ülke de çok üçkağıtçı o konuda.
İsveç mi diyorsun?
Böyle.
Ha.
Evet.
O da geri, NATO'ya girme uğruna. Evet.
Evet.
Peki baban, ağzına sağlık, teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.